Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok pratik yapılan, genellikle hep elim, evimizde olan malzemelerle harika bir arkadaşlar tatlı krizinize son verecek bir tarifle geldim arkadaşlar. Ee, sizlerle yulaf, yulaf tarifi vereceğim size arkadaşlar. Ee, videoya başlamadan önce size şöyle bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar evimizin arkasında, yani arkada bir inşaat var ve inşaattan çok yani acayip sesler geliyor. Pek siz duymuyor olabilirsiniz ama duyuyor da olabilirsiniz. Arkadaşlar bunun için şimdiden özür dilerim. Yapacak bir şeyim yok. Şimdi biz arkadaşlar hemen malzemelerimize bir geçelim. İlk malzememiz iki buçuk kaşık yulaf arkadaşlar. Ve arkadaşlar dilediğiniz meyve, ben çilek kullanacağım. Çilek taze bir meyve. Ee, burada da arkadaşlar kuru üzüm var. Bu da kuru bir meyve kullanacağım arkadaşlar. Arkadaşlar diğer malzemem yoğurt. E, tabi bunun hepsini kullanmayacağım arkadaşlar. Yani yarım bardaktan, aslında bir bardak civarında, bir su bardağı civarında yoğurt kullanacağım. Biz kavanoza saklıyoruz yoğurtlarımızı. Kavanozlara koyuyoruz. O yüzden benim yoğurdum da kavanozda. Bir su bardağı kadar da arkadaşlar yoğurt gerekiyor. Tarifimizi süslemek için çeşitli arkadaşlar bu şekilde yiyecekler olabilir. Ben bisküvi kullanacağım bunun için arkadaşlarım. Ve arkadaşlar su gerekiyor. Benim suyum bardağımda arkadaşlar. Yarım bardak su kullanacağım arkadaşlar. Hepsini kullanmaya da bilirim ama ben gene de bir yarım bardak koydum. Yapımına geçelim arkadaşlar. Şimdi çilek sepetimin içinden beş adet çilek seçiyorum. Bu arada ellerim temiz. Ee, arkadaşlar yani sizin kasenizin büyüklüğüne göre yapabilirsiniz. Benim kasemin büyüklüğü arkadaşlar bu şekilde, benim kasemin büyüklüğü. Evet, şöyle büyüklerinden de seçebiliriz. beş altı adet yani seçin arkadaşlar. Ben şöyle bir altı adet seçmiş bulundum. Temizlik önemli arkadaşlar. Çileklerimi bir güzel yıkıyorum hemen. Yıkadıktan sonra yeşil sap kısımlarının hepsini çıkarıyorum. Saplarını bir güzel çıkardım arkadaşlar. Onları da hatta buraya koydum. Şimdi bütün çileklerimi ikiye bölüyorum. Böldüğüm çiçek... Ay arkadaşlar pardon söyleyemedim. Böldüğüm çilekleri bunun gibi bir kaba alıyorum hemen. Evet. Sonra arkadaşlar rondomu alıyorum hemen elime. Arkadaşlar rondomu çalıştırmadan önce biraz içine arkadaşlar su katıyorum.
Çok da katmayın arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Hatta bunu biraz azaltalım. Arkadaşlar şimdi hemen rondodan geçiriyorum. Arkadaşlar şöyle bir kıvam alınca içine bir kaşık kadar, yani şu kadar arkadaşlar içine yoğurt katıyorum. Evet. Yoğurdumu kattım arkadaşlar. Sonra e, mikserimi tekrardan çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir kıvam alacak. Bakın şöyle pes pembe, açık bir pembe oldu. Hemen arkadaşlar şöyle kaseme alıyorum. Aldıktan sonra içine bu yaptığım pembiş şeyimi içine katıyorum. Bir güzel kattım arkadaşlar. Sonra kabımı şöyle şu tarafa koyalım. Arkadaşlar içine gene şöyle bir su bardağın aslında değil de yarım su bardağı kadar olabilir. Siz bunu iki kaşık olarak kullanabilirsiniz. Videonun başında söylediğim sizin yapacağınız ölçüye bağlı. Yani dilediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Ben üç yemek kaşığı kadar şimdi içine arkadaşlar yoğurt koyuyorum. Koydum. Sonra bakın bunu bir güzel karıştırıyorum. Rengi gene açıldı gördüğünüz gibi. Rengi böyle çok tatlış oldu. İçinde bakın böyle tanecikler var. Ama onlar arkadaşlar çilek tanecikleri ki bunlar ağzımıza gelmesi gerçekten çok doğal bir şey. Tadı, tadını harika yapacak. İçine biraz e, kuru üzüm katıyorum. Hepsini boşaltmadım çünkü süslemeye de bırakmak istedim biraz. Şu an arkadaşlar çok feci bir şekilde inşaat sesleri geliyor. Bunun için hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar içine şuradan aldığım yulaf katacağım biraz. Gene bunun hepsini kullanmayacağım. Gene arkadaşlar süslemede de kullanacağım. Bir güzel bunu karıştırıyoruz. Biraz yulafımı az kattım. Ben yulaf çok seviyorum. Bol bol katmayı çok seviyorum yani. Evet, bir güzel karıştırıyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar şöyle iki çilek daha alıyoruz. Neden? Çünkü süsleyeceğiz bir güzel buradaki güzel yoğurdumuzu. Şimdi bunları hemen kesiyorum güzel bir şekilde. Evet, şimdi arkadaşlar dilimlediğim bu çileklerimi güzel bir şekilde yerleştiriyorum. Böyle arkadaşlar burası yani sizin hayal gücünüze kalmış. Dekore edebilirsiniz istediğiniz gibi yoğurdunuzu. Yani bunu bir güzel süsleyin yani. Bunun adını arkadaşlar ya ben duyduğuma göre acai bowl gibi bir şey de diyorlar. Orman meyvelerinden oluşan. E, tabi bu acai meyvesiyle oluşuyor. E, acai bowl denilen yiyecek. Instagram'ın popüler arkadaşlar yiyeceği yani. Ben de pek bilmiyorum ama Biz de elimizden geldiğince güzel bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Şimdi yulafımızı da aldık. Benim bu arada söylediğim gibi tekrardan ellerim gayet temiz. Elimle şöyle yulafımı bir güzel koyuyorum arkadaşlar. Bence harika oldu. Ortasına kadar da doldurmak istemedim. Burada çünkü üzümüm de var. Biraz da üzümle süsleyeceğim. Arkadaşlar bu, bu yaptığımız yulaf tarifi gerçekten hem sağlıklı hem doyurucu. Kahvaltılarda bile güzel bir şekilde tüketebileceğiniz bir e, yiyecek arkadaşlar yaptığımız bu yulaf tarifi arkadaşlar. İçindeki besinler gayet doğal, gayet doğal bir arkadaşlar. E, güzel bir şölen çıkardık gerçekten. Ben malzemeler listesinde söylemeyi unuttum. E, burada tarçınımız var. Tarçınımız gayet güzel bir tat katacak arkadaşlar. E, böyle aktarlarda satılıyor doğal kakao. İstiyorsanız doğal kakao da katabilirsiniz ama ben katmayacağım. Ama doğal kakao ile de yaptığım oldu mu oldu. Gerçekten süper oluyor. Bence harika oldu arkadaşlar.